Birinci afet, mâlâyâni konuşmak. Şunu iyi bil ki senin en güzel halin konuştuğun zaman dilini gıybet, dedikodu, yalan, mücadele gibi zikrettiğimiz bütün afetlerden korumandır. Bir de sana ve hiçbir Müslümana zararı olmayacak mübah şeyleri konuşmandır. Fakat sen ihtiyacın olmayan gereksiz kelimeleri sarf edersen onunla zamanını zayi etmiş olursun ve dilinle konuştuklarının da hesabını verirsin. Değerli olanı feda edip karşılığında değersiz olanı almış olursun. Eğer sen konuşmaya harcadığın zamanı tefekkürde kullansaydın, çoğu zaman tefekkür ettiğin anda Allahu Teala'nın rahmetinin güzelliklerine ve büyük ihsanlarına nail olurdun. Şayet bütün noksanlıklardan münezzeh olan Allah Celle Celaluhu'yu zikredersen, La ilahe illallah desen, onu tesbih etsen senin için daha hayırlı olurdu. Öyle güzel sözler vardır ki onlar sebebiyle kula cennette köşk yapılır. Hazinelerden bir hazine almaya gücü yeten kimse onun yerine kendisine hiçbir fayda sağlamayacak bir saksı parçası alsa apaçık zarara uğrayanlardan olur. Bu Allahu Teala'yı zikretmeyi terk edip her ne kadar günaha girmese bile kendisine fayda sağlamayacak mübahla meşgul olan kimsenin misalidir. Bu kimse Yüce Allah'ı zikretmekle elde edeceği büyük kârı yitirerek zarara uğramıştır. Şüphesiz müminin susması tefekkür, bakışı ibret, konuşması da zikir olmalıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz böyle buyurmuştur. Bu konudaki hadis ve haberler. Kulun sermayesi vakittir. O vaktini boş şeylere harcar ve ahiret sevabı elde etmezse gerçekten sermayesini zayi etmiş olur. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Malayani'yi kendisine bir fayda vermeyen söz ve işleri terk etmek kişinin Müslümanlığının güzelliğindendir. Bundan daha şiddetli hadisler de nakledilmiştir. Enes bin Malik radıyallahu anh der ki, bizden yani Ensardan bir genç Uhud günü şehit oldu. Biz onun karnı üzerine açlığından dolayı bir taş bağlı olduğunu gördük. Annesi yüzünden toprağı silerek cennet nimetleri sana afiyet olsun ey oğlum dedi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cennetlik olacağını nereden biliyorsun? Belki o kendisine fayda vermeyen şeyleri konuşmuştur ve verilmesi kendisine zararı olmayan malı elinde tutup cimrilik yapmıştır.
Başka bir hadiste de şöyle buyurulmuştur. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ka'b bin Ucre radıyallahu anh'ı bir müddet görmeyince onun nerede olduğunu sordu. Hasta dediler. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinden çıktı, yürüyerek Ka'b radıyallahu anh'ın yanına vardı. Yanına girince sana müjde ey Ka'b buyurdu. Bunu işiten annesi cennet sana hayırlı olsun ey Ka'b dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu Allah Celle Celaluhu namına cenneti garanti eden kimdir diye sorunca Ka'b radıyallahu anh annemdir ey Allah'ın Resulü dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Ey Ka'b'ın annesi! Onun cennetlik olacağını nereden biliyorsun? Belki Ka'b kendisine fayda vermeyen şey konuşmuş ya da ihtiyacı olmayan şeyi elinde tutup cimrilik yapmıştır. Bunun manası şudur. Cennet ancak hiç hesaba çekilmeyecek kimse için kolayca girilecek bir yerdir. Kendisine fayda vermeyen şeyleri konuşan ise sözleri mübah olsa da konuştuklarından hesaba çekilir. Bunun için inceden inceye hesaba çekilmek durumunda olan kimse için cennet nimetlerine kavuştun, afiyet olsun denmez. Çünkü bu hesap da bir çeşit azaptır. Muhammed bin Ka'b radıyallahu anh anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki, şüphesiz şu kapıdan ilk girecek kişi cennet ehlinden biridir. Bu sözün üzerine ilk giren Abdullah bin Selam radıyallahu anh oldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlarından bir grup kalkıp onun peşinden gittiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu sözünü ona anlattılar ve işlediğin en sağlam ve rahmete sebep olacağından ümitli olduğun amelin hangisidir? Bize haber verir misin dediler. Abdullah bin Selam radıyallahu anh şunları söyledi. Gerçekten ben zayıf bir kulum. Benim yüce Allah'tan ümit var olduğum en kuvvetli amelim, kalbimde hiçbir mümine karşı kin, haset ve düşmanlık bulundurmamam ve bana fayda vermeyecek şeyleri terk etmemdir. Ebu Zer el-Gıffari radıyallahu anh anlatır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana geldi. Sana bedene hafif, mizana ağır gelecek olan bir amel öğreteyim mi diye sordu. Ben de evet öğret ey Allah'ın Resulü dedim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o susmak, güzel ahlak sahibi olmak ve sana fayda sağlamayacak şeyleri terk etmektir buyurdu. 5 Altın Nasihat.
Tabiinden Mücahit bin Cübeyr rahmetullahi aleyh der ki, İbn Abbas radıyallahu anh'ın şöyle buyurduğunu işittim. 5 haslet var ki onlar bana Allah için vakfedilmiş çok sayıda deveden ve atlardan daha sevimlidir. Bunlar şunlardır. Birincisi, seni ilgilendirmeyen şeyleri konuşma. Zira o fuzulidir ve bundan dolayı günaha düşmeyeceğinden de emin değilim. Yerinde olmadığı zaman seni ilgilendiren konuda da konuşma. Çünkü nice konuşanlar vardır ki kendisini ilgilendiren konuyu yerinde söylemez, sonunda sıkıntıya düşer. İkincisi, yumuşak huylu olsun, ahmak olsun, hiç kimseyle mücadele etme. Çünkü yumuşak huylu olan sana kalbiyle buğz eder. Ahmak ise diliyle eziyet verir. Üçüncüsü, arkadaşın yanında yokken onu senin hakkında söylendiğinde hoşlanacağın sıfatlarla kendisine an. Arkadaşının senden affetmesi hoşuna gidecek şeyleri sen de ondan affet. Dördüncüsü, arkadaşının hangi davranışı hoşuna gidiyorsa sen de ona öyle davran. Beşincisi, yaptığı iyiliğe mükafat alacağını, kötülüğe de ceza göreceğini bilen bir kimsenin ameli gibi amel et. Lokman Hekim'e senin hikmetin nedir diye sorulunca şöyle buyurdu. Ben yapmam gerekmeyen şeyi sormam, beni ilgilendirmeyen şeyin de peşine düşmem. Müverrik el-Aceli rahmetullahi aleyh şöyle der. Bir şey var ki ben 20 senedir ona ulaşmak istiyorum. Daha ele geçiremedim ama vazgeçecek de değilim. Kendisine o ulaşmak istediğin nedir diye sordular. Beni ilgilendirmeyen fuzuli şeyleri konuşmaktır dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh demiştir ki, seni ilgilendirmeyen şeyin peşine düşme. Düşmanından uzaklaş. Kavmin içerisinden emin olmadığın dostlarından da sakın. Emin olan şüphesiz Allahu Teala'dan korkan kimsedir. Facir bir kimseyle arkadaşlık yapma. Yoksa ondan kötü işler öğrenirsin. Onu sırrından da haberdar etme. İşlerinde Allahu Teala'dan korkanlarla istişare et. Fuzuli konuşmanın ölçüsü ve örnekleri. Bazen sen öyle sözler sarf edersin ki eğer konuşmamış olsaydın günaha girmeyeceğin gibi şimdi ve ileride de zarara uğramazdın. Bunu bir misalle anlatalım.
Bir cemaatle beraber oturursun. Onlara yolculuklarından bahsedersin. Yolculuk esnasında gördüğün dağları, nehirleri, başından geçen olayları, hoşuna giden yemekleri, elbiseleri, seni şaşkınlığa sevk eden hadiseleri, beldelerdeki büyükleri, oralarda olan şeyleri anlatırsın. Bunlar öyle olaylardır ki eğer onları anlatmasan günaha girmezsin ve zarara uğramazsın. Cihatla ilgili anlattıklarında da durum aynıdır. Eğer gördüğün hadiseler mübalağa ile anlatırsan malayaniye girmiş olursun. Mesela olayları eksik veya fazla anlatırsan, kendini temize çıkarmaya çalışırsan, nefsini övme, birini gıybet etme, Allahu Teala'nın yarattıklarından bir şeyi kötüleme gibi şeylerden kaçınmazsan vaktini zayi etmiş olursun. Sen hayırlı bir şeyi anlatırken tehlikelerden kaçınamazsan bizim zikrettiğimiz dilin afetlerinden nasıl korunabilirsin? Şunlar da sana faydası olmayan konuşmalardandır. Başkasına seni ilgilendirmeyen bir şey sorarsın. Böylelikle vaktini zayi etmiş olursun. Arkadaşını da soruna cevap vermek suretiyle aynı şekilde zamanını zayi etmeye zorlamış olursun. Sorulan soru kişiyi bir afete sürüklemediği takdirde vaktini zayi etmiş olur. Halbuki soruların birçoğu insanı afete ve zarara sürükler. Mesela sen birine oruçlu musun diye sorsan, eğer o evet derse ibadetini açığa vurmuş olur. Bu takdirde riyaya girer. Riyaya girmese de ibadeti gizliler defterinden silinir. Gizli olan ibadet ise açık olandan dereceler farkıyla daha üstündür. Eğer hayır derse yalancı olur. Cevap vermezse sen küçümsenmiş olursun ve böylelikle ona eziyet etmiş olursun. Şayet soru sorduğun kimse söylediğini def etmek için çeşitli yollar ararsa zorlanmaya muhtaç olur ve yorulur. Dolayısıyla sen onu sorunla ya riyaya, ya yalana, ya küçümsenmeye ya da kendisini soruyu def etmek için hile yaparak yorgunluğa sevk etmiş olursun. Diğer ibadetlerinden ve günahlardan sorman da böyledir. Bazen birine açıklamaktan kaçındığı ve utandığı şeylerden sorarsın. Mesela başkasının konuştuğu bir şeyden sorarak ne dersin, bu konudaki görüşün nedir gibi onun açıklamak istemediği şeylerden sorup onu zor durumda bırakmış olabilirsin. Yine yolda gördüğün birisine nereden geliyorsun diye sorarsın. O kimse o anda cevap vermek istemeyebilir. Eğer nereden geldiğini söylese bazen bundan utanabilir. Doğruyu söylemeyecek olsa yalana düşmüş olur. Sen de ona sebebiyet vermiş olursun.
İşte senin ihtiyacın olmayan her bir soruyu sorman karşındakini bu şekilde sıkıntıya düşürür. Soru sorulan kişi çoğu zaman sana bilmiyorum demeyi uygun bulmaz ve hiç düşünmeden cevap verir. Bu anlatılanlar insanı bir günaha ya da zarara sürüklediği için fayda vermeyen konuşmadan da ötedir. Fayda sağlamayan konuşma ile kastettiğim ise rivayet edilen şu hadisedir. Lokman Hekim bir gün Davud aleyhisselamın yanına geldi. Hazreti Davud zırh dokuyordu. Lokman Hekim daha önce böyle bir şey görmemişti. Bunun için önce hayret edip onun ne olduğunu sormak istedi, ancak sahip olduğu hikmet onu sormaktan men etmişti. Nefsine hakim olup onun ne olduğunu sormamıştı. Hazreti Davud aleyhisselam zırhı dokumayı bitirdi ve kalkıp onu giydikten sonra savaş için zırh ne güzel oldu dedi. Bunun üzerine Lokman Hekim susmak hikmettir. Ancak onu yapan pek azdır buyurdu. Yani sormadan onun bilgisi kendisine ulaştı, bu sayede sormaya ihtiyaç kalmadı. Şöyle anlatılır. Hazreti Lokman soru sormaksızın onun ne olduğunu öğrenmek için bir sene boyunca Hazreti Davud aleyhisselamın yanına gider gelirdi. Bu ve bunun gibi sorular kendisine herhangi bir zarar bulunmayan gizli bir şeyi açıklama, riyaya ve yalana düşme tehlikesi olmayan konuşmalardır. Böyle olduğu zaman onlara faydası olmayan konuşmalar denir. Onları terk etmek İslam'ın güzelliğindendir. Kendini ilgilendirmeyen şeyleri konuşmanın tarifi işte budur. Mâlâyâni konuşmanın sebebi. Mâlâyâni konuşmanın sebebi kişinin bilmeye ihtiyacı olmadığı bir konu hakkında çok hırslı olmasıdır. Ya da hoşuna gittiği için sözü uzatması veya zamanını faydası olmayan şeyleri anlatarak tüketmesidir. Mâlâyâni konuşmanın ilacı. İnsan bilmelidir ki ölüm önünde hazır beklemektedir. Kendisi de konuştuğu her kelimeden sorumlu olacaktır. Harcadığı nefesleri onun sermayesidir. Gerçekten onun dili yerinde kullanıldığında ahiret nimetlerini avlamaya muktedir bir ağdır. Onun ihmali ve kaybedilmesi ise apaçık bir zarardır. Bu ilim yönünden dilin ilacıdır.
Amel olarak dili boş şeylerden kurtarmak için uzlete çekilmek, insanlara fazla karışmamak, dilini konuşmaktan engelleyecek tedbirlere başvurmak gerekir. Bir de kendini ilgilendiren bazı konuşmalarda bile susmaya çalışmalıdır. Böylece dili konuşmadan durmaya alıştırmalıdır. Böyle yapılırsa insan boş konuşmaları terk etmeye alışır. İnsanlardan uzak kalmadan dili susmaya alıştırmak çok zordur.